Evet arkadaşlar, şu anda e, çok komik bir arkadaşlar e, oyunda <laughs> karşınızdayım. Şimdi e, hep hani şöyle bir merak ederdim abi. Hani Roblox'ta binlerce merdivenden böyle düşersek ne olur diye. Birazdan arkadaşlar bunun cevabını göreceksiniz ve e, düşüyorum. Hazır mısınız abi? Düştüm gitti. <laughs> Abi takla atıyoruz abi. Oha oha oha. Abi düş düştü. Abi binlerce merdivenden atladık ve e, hani abi bir daha denemek istiyorum. Sadece bir... Aa, aşağısı açılıyormuş bunun. Yo, ha burası burası tamam anladım, bir dakika. Tekrar deniyorum, tekrar istiyorum, bir dakika tekrar denemek istiyorum. Düştüm gittim. <laughs> Abi çok iyi vallahi, çok zevkli. Abi inanılmaz zevkli abi, binlerce merdivenden düşüyoruz şu anda. Hop oba, işte bu. İşte bu abi, düştük bir arkadaşlar, bir dakika şurası. Aa burası tekrardan, hani tekrar bizi başa ışınlıyor arkadaşlar düşmemiz için ve tekrar atladım. Aha parçalara ayrıldım. Düşmekten parçalara ayrıldım, suratımın rengi değişti abi. <laughs> Abi efsane vallahi efsane ya. Bir dakika tekrar dinliyorum, bir dakika. Düş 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 düş. Her düştüğümüzde sanırsam arkadaşlar yavaş yavaş yüzümüzün rengi falan da değişiyor herhalde. Aldığımız hasara göre değişiyor diye tahmin ediyorum. Aynen. Yo bir dakika. Yüzümüzün rengi değişmedi. Bir dakika tekrar deniyorum. Atladım gittim. Havada. <laughs> Abi gözünü seveyim, bu nasıl bir oyundur ya böyle ya. Tam stres atmalık oyun abi. Yemin ediyorum tam stres atmalık oyun abi. Düş düş bir dakika. Tekrar atlayacağım. Tekrar atlayacağım. Daha demin suratımızın rengi değişti ama şu anda değişmiyor nedense, anlamadım ama. Tekrar düştük ve oba. Keşke böyle basketbol potası gibi arkadaşlar bir şey olsaydı ki böyle basket falan atsaydık abi. Bence bayağı zevkli olurdu yani. Bir dakika tekrar şöyle bir yaptım. Düş abi düş düş bakalım düş bakalım. Ve aynı, of abi çok kötü düştük yalnız. Oo abi bu bayağı kötü oldu. Bu cidden, oha tekrar düşüyoruz. Abi bin, binlerce merdiven ikiye katlandı, on binlerce oldu. <laughs> Abi bu ne böyle? Evet arkadaşlar şu anda e, Roblox'ta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi C S G O oynuyoruz ya. E, buradan ben e, zırh alacağım arkadaşlar, bir dakika şöyle. Gear diyelim, bir tane zırh alacağım arkadaşlar. Birazdan arkadaşlar bu oyunda kutular açacağız, bilmem neler yapacağız, bir sürü şeyler yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir el bombası almak istiyorum ve tamamdır abi, tamam. Her şey hazır arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Roblox'ta C S G O oynuyoruz ve gerçekten inanılmaz güzel arkadaşlar. Bir dakika bomba attım ileriye doğru. Abi bir de Aa, adamlar gel. Oha tak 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 tak. Oha oha. Headshot attım abi, çok iyi. Abi kaç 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 kaç, canımız çok azaldı. Canımız çok azaldı arkadaşlar. Canımız çok azaldı. Geriye doğru kaçalım. Yer, o arkada hiçbir yol yokmuş abi. Sadece buradan bir çıkış var ve sanırsam karşılıklı V S gibi bir şey. Daha demin arkadaşlar ben oynadım. Daha demin e, böyle e, Inferno haritasıydı ve gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Bu arada agalar falan filan da oyunda, hepiniz adamın dibisiniz. Adamın löpçüsünüz. Gaza geldim şu an. Oha adam orada. A F K sanırsam öldürdüm abi. İşte bu. Birazdan e, oyunda kutu açacağız arkadaşlar. Bir sürü şeyler yapacağız ve arkadaşlar sizden istediğim bir şey var. Roblox arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle C S G O tarzı oyunlar istiyorsanız, C S G O'nun e, devamını istiyorsanız arkadaşlar sadece aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle beş bin on bin beğeni gelirse arkadaşlar gerçekten çok ama çok sevinirim ve e, şuradan rifle'a tıklıyorum, keleşe tıklıyorum.
E, grenade, bir tane flashbang alacağım arkadaşlar ve ilerleyelim bakalım. Kerry, abi çok güzel yapmışlar, tıpatıp aynı ya. Bu arada oyunda kutu açmalar falan filan var arkadaşlar, görüyorsunuz. Birazdan hani e, kutu açabiliriz yani. E, karambit falan filan çıkıyormuş, değişik şeyler çıkıyormuş yani. Birazdan e, sizler için arkadaşlar açabilirim. Hatta şimdi açalım abi ya, gaza geldim. Vallahi billahi gaza geldim şu anda. Ee, abi şunu mu açsak? E, yok bu değil, bir dakika. Hmm. Şuna bakalım. Karambit abi. Açtım gitti, bir dakika, kaç Robux arkadaşlar? Bu elli Robux olması lazım. Abi, aa, abi vurma vurma. <laughs> Konu abisi korktum. Vallahi bile korktum. Bir de adamlar gelmiş zaten buraya. Bir dakika, bir tane flashbang atacağım. Flashbang attım. Abi tek kaldım, kaçtı. İki tane şu anda düşman var. İki düşman var şu anda. Öldürdüm. Solda. Hop öldürdüm, işte bu be. Abi yani hani proyuz arkadaşlar hani. <laughs> Proyuz, bir dakika. Tıklıyorum, buy four diyorum. Ee, nasıl açacağız abi kutu? Bir dakika, shop'a tıklıyorum. Bir dakika, artı ha iyi e, funds alacağız. elli funds ne kadarmış abi, elli funds? Oha. elli Robux elli funds. Tamam, buy now değil. Sizler için arkadaşlar. Vallahi sizler için şu anda aldım yani. Shop'a tıklıyorum. Ee, karambite tıklıyorum ve abi açtım galiba. Bak açtım abi, vallahi açtım, hadi ne olur bıçak, hadi ne olur bıçak, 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 bıçak. Bıçak, bıçak, bıçak. Vurma. Vurma aga. <laughs> Abi C Z çıktı ya. Neyse kullanırız abi bunu. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Bunu kullanacağız abi, tamam. Tamam, bunu kullanacağız arkadaşlar. Şu anda bir dakika, tamam, o karakter bir kendine gelsin. Karakter kendine gel karakter. Abi ne oluyor böyle? Gözünü seveyim, bir şeyler oldu, bir dakika, resim dedim. Heh bir dakika, yo. Mouse'a bir şeyler oldu abi. Mouse bozuldu galiba. Bir dakika, reset karakter desem ne olur? Ha, tamam, reset karakter dedim. Mouse'a bir şeyler oldu abi. Mouse kıpırdamıyor çünkü şu anda. Ha tamam, şu an düzeldi. Tamam, şu an düzeldi abi. Şimdi e, pistole tıkladım. E, C Z nerede bilmiyorum. Sanırsam o da şeyden ayarlanıyor. E, oyun ayarlarından falan, bir dakika. Gear dedim. E, bütün bombaları aldım. Pistolden P iki yüz elli aldım. Tamam, şöyle şimdi ilerleyelim abi. Bunu başarabiliriz arkadaşlar. Bunu başarabiliriz abi şu anda. Abi geliyorlar galiba. Abi bir tane smoke attım şu sol tarafa. Abi şu smoke'un arkasına bir tane el bombası yolladım. Bir tane de flashbang abi. Çok değişik bir harita arkadaşlar. Direkt böyle yan yana falan filan başlıyoruz. Biraz değişik. Aha, adama vurdum galiba daha demin bir tanesine. Daha demin birisine vurdum sanırsam. Abi çıktım smoke'ta. Aha kimse yok, tamam, temiz şu anda burası. Nerede abi adamlar? Yok burada değil. Bir dakika, şuradan gitsem şöyle bir. Burada saklanıyor olabilirler mi acaba? Yok burada kimse yok. Bir dakika şöyle bakıyorum arkadaşlar. Şu anda bir yerde saklanıyor olabilir. İki kişi kaldı abi. İki tane düşman var şu anda. Aa, adam burada. Vurdu. Hadi be, tamam aldık. Güzel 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 kazandık. İşte bu çok kolay abi, tamam. Şimdi ee, settings diyorum. Settings'te miydi? Bir dakika. Inventory. Aynen inventory'de arkadaşlar. E, pistollere geleceğiz buradan. E, daha sonrasında buradan duel'e tıklayacağız. E, C Z nerede abi benim? Bir dakika, bunu kullanır mısın artık?
Vallahi arkadaşlar şu anda aldığımız pistolü kullanamıyoruz. Böyle bir şey olamaz abi. Neyse arkadaşlar gidelim ya. C Z zaten pek kullanmayacağız abi. Taramalı kullanıyoruz da. Vallahi elli Robux'tan baş çıktı arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim ya. Gidelim bakalım abi. Şuradan giriyorum. Şurada adamlar olabilir. Yo, burası temiz, tamam. Aha! Vurdum, bir pistolle vurdum birkaç tane. Tekliyle vurdum. Öldürdüm abi. Sağda adam var. Sağdakini öldürdüm. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Şarjör değiştiriyorum. Tamam, burası temiz sanırsam. Şu anda burası temiz olması lazım. Bir dakika, şunun arkası yok. Tamam. Şuralara falan bakıyorum. Şuradan her, her an bir yerden adam çıkabilir abi. Şöyle bakalım bakalım. Yok abi, kimse yok şu anda buralarda ya. Oha. Ha, adam A F K, tamam, bir tane de A F K almış. Oyunu hızlıca kazanan bir oyun daha geliyor ama benim çok hoşuma gitti bu ya. Vallahi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Mesela şey yapabiliriz. Bunda böyle kutu açılımları falan yaparız. Giderim hani on tane kutu falan filan açarım. Bayağı pahalı olur. beş yüz Robux falan filan ama sizler için değer ve yani ben çok çok beğendim. Keleşler falan filan böyle e, karambit marambit bence gerçekten çok güzel olurdu yani. E, ben bir A W P alamıyoruz tabii ki de. Paramız yok arkadaşlar. Bir dahaki oyun alabileceğiz ve şöyle gidelim bakalım. Ee, soldan adamlar gelecek sanırsam birazdan abi. Şöyle bekliyorum bir dakika. Abi. Deagle'ımız var. Şöyle bir Deagle'la vurmaya çalışıyorum. Deagle yok, vurulmuyor abi. Deagle'la vurulmuyor arkadaşlar. Abi güzel güzel. Kase atlama olsun abi. <laughs> Kase atlama olsun, tamam. Adam var şurada da. Tamam, o adamı da öldürdük abi. Yerdeki arkadaşlar silahları alabiliriz orada. P doksan varmış mesela. P doksan alalım. Ee, M P yedi varmış. M P yedi aldık. Bu arada e, skinli silahları yerden aldığınızda e, skinleri kayboluyor yani. Sadece e, skin olan insanlar kullanabiliyor onları. Güzel abi, hızlı kazanıyoruz yalnız ya. Vallahi hızlı kazanıyoruz. Şimdi bir A W P zamanı abi. Şunu yere atalım. Şöyle bir aldım, vallahi aldım arkadaşlar. Şöyle bütün bombaları da alıyorum abi. Pistollerden de ıı, Tek nine almak istiyorum abi. Deagle biraz e, kötü bence. Hadi abi, bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz abi. Şuradan bir adam gelir mi? Gelmedi, tamam. Yardır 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 yardır. Koş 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 koş. Adam çıktı anda indireceğiz abi. Adam çıktı anda indireceğiz. Bunu başarabiliriz. Koş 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 koş. Şurada adam olabilir mi? Yok, burası temiz. Burası temiz, tamam. Çık abi tepeye. Allah Allah, burası neden temiz abi? Buradan kimse gitmiyor sanırsam ya. Herhalde başka yerde mi doyuyorlar acaba onlar? Ta kazandı. Vallahi çok kolay kazanıyoruz abi. Karşıda dört kişi vardı. Hani ne bileyim, bir kişi bile öldüremiyorlar abi. <laughs> Bir de A W P'leri falan var yani. Cidden rezillik abi. Oynayamıyorlar herhalde. Vallahi anlamadım ama bunu başarabiliriz arkadaşlar. Şu an o C dörde falan baksanıza çok güzel ya. Vallahi çok güzel yapmışlar abi. Gerçekten çok beğendim yani bu oyunu. Yardır abi, yardır yardır yardır. İlk biz gidelim, biraz adam alalım arkadaşlar. Şu anda bakıyorum bir. Ee, dokuz adam almışız. Bayağı adam almışız aslında. Takıldık ya. Şurada adam olabilir mi? Koş abi, koş koş koş. Hızlı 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 hızlı.
Abi çıkacak. Olmadı. Hadi abi. Abi bunu başarabiliriz. Hop vurdum. Vurdum abi, vurdum abi. Çok hızlı vurduk, tamam. Adam orada. Hop vurdum, tamam. Şurada bir yerde adam olması lazım abi. Bombayı koruyor herhalde. Bombayı kuruyorum. Bombayı kuruyorum. Abi çok iyi ya. <laughs> Abi çok iyi. Koy, koyduk bombayı kurduk abi. Bombayı koruyalım bakalım. Şuraya flashbang yolladım. Bakalım şuraya bir tane bomba attım. Temiz abi burası şu anda. Güzel ya, şu anda arkadaşlar e, birinci olmak üzereyiz. Eğer bu son adamı alırsak birinciyiz arkadaşlar. Nereden geliyor? Vallahi arkadaşlar şu anda nereden geldiğini bilmiyorum da. O bizim base'de bir yerde ateş ediyor. Sesini duydum. Aha geliyor. Burada abi. Vurdum. Ayağından vurdum. Ve ölmek üzere, ölmek üzere. Canı çok az, canı çok az. İşte bu be. İşte bu. Abi bi aa, birinci bitiremedik. on iki bir. Ben bir kere ölmüşüm. Ee, Rosels dört kere ölmüş. İkimizin skoru aynı ama ben ikinci gözüküyorum. Neyse biz bu son round sanırsam. Şimdi yo. Ha, sıfırlandı, kazandık. Hangi haritam? Ee, bütün haritalar değişik haritalar abi. Seaside var, Vertigo var. Ee, Seaside diyelim arkadaşlar. Bir Seaside'a oy verelim yani. Bakalım nasıl olacak. Aga book mu oldu, herkes öldü diyor. Çok hızlı oynadık ya. Vallahi çok hızlı oynadık abi. Bir dakika, bu sefer de Counter Strike olalım. Ee, beş yedi P iki yüz elli beş yedi aldım abi. Şuradan da grenade'lerden bir tane smoke bombası aldım. Tamamdır abi, bunu başarabiliriz. Hadi. Abi tiple, <laughs> tiplere baksanıza. Abi efsane ya. Vallahi efsane ya. Teröristler sanırsam şeyin arka tarafında doyuyorlar arkadaşlar. Bu arada hafiften e, hatırlıyor gibiyim yani. Bakalım. Hadi kazanabiliriz abi. Bunu başarabiliriz arkadaşlar. Şu anda bunu başarabiliriz abi. Abi bir tane smoke atıyorum buraya. Aa, aşağıya düştü bomba. Hadi sık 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 sık. Öldürdüm bir tanesini, tamam. Takım yardım edin takım. Abi bir tane daha öldürdüm. Bir adam daha öldürdüm. Umut'u öldürdüm. <laughs> Hadi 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 hadi. Abi çok fena taradı. Çok fena. Canımız çok az. Canımız çok az. Arkadan mı geliyor? Arkadan gelmiş ya. Arkadan gel. Oo, silaha bak, çok şekil ha. Vallahi çok şekil ama kaybettik abi. <laughs> Kaybettik abi. Tamam, sıkıntı yok. Moral bozmaya gerek yok abi. Bizim adam burada saklanıyor. Belki alabilir. Belli olmaz ama maalesef ki kaybettik abi. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi e, bence ekom yapsak acaba. Biraz böyle para falan biriktirsek abi. Bakalım. Hmm, iki adam almışız ama M dört on, M dört A dört aldım abi. Gear'lardan da bir tane Kevlar aldım. Bir tane de flashbang aldım. Bunu başarabiliriz ya. Attım tekliği gitti. Hadi bakalım. Yardırın abi. Bunu başarabiliriz arkadaşlar. Bunu başarabiliriz. O değil de bir, bir tane A W P alırsak var ya, buradan A W P ile bir sürü kişi ölür ya. Tam A W P'lik bölge abi.
Şu aşağıdan aşağıdan tamam. Şarjör değiştir abi. Mekanımız güzel arkadaşlar. Mekanımız güzel. Arkanda adam var. Arkanda adam var. Abi kaç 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 kaç. Abi kaç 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 kaç, öleceğiz yoksa. Kaç abi kaç abi. Oha adamlar yanımıza gelmiş abi. Kaç, öldürdüm. Hadi be. <laughs> Pistolle öldürdü beni ya. Sniper var mı? Sniper'la vuramadı herhalde. Sonra pistolle geç öldürdü ama. Abi sniper almamız lazım. Çok sıkıntılı ya. Vallahi çok sıkıntılı abi. Sadece P iki yüz elli alacağım abi. P iki yüz elli ile hızlıca gidelim bakalım. Bir de el bombası mı alsam? Bir de el bombası aldım bakalım. Sağdan gidelim aslında ya. Kazanabiliriz abi. Hiçbir şey için geç değil aslında. Çok güzel bir comeback yapabiliriz aslında. Yani buradan geliyorlar. Bir tane bomba attım ileriye. Tabii ki de işlemedi. Aa, hepsi buradan gitti. Bir de arkalarını... Oo, arkalayalım. Arkalayacağız abi. Arkalayacağız abi. Bir dakika, şuradan gittiler aynen. Abi çok fena bir arkacılık mı geliyor? Çok fena bir arkacılık mı geliyor? Bıçak atacağım. Hadi hadi be, bıçak atamadım. Bir tanesine vurdum. Hayır hayır, ölme ölme ölme. Tam birisini öldürdüm, birisini öldürdüm. İki kişi kaldı, başarabilirim. Kafa atmam. Hadi be, kafa atsam olurdu ya. Hadi be, var ya her şey sniper'a bağlı abi. Şimdi bir tane sniper alalım. Ee, mutlu mesut yaşayalım abi. Abi çok eğlenceli ya. Vallahi oyun çok eğlenceli arkadaşlar. İnanılmaz eğlenceli. Aldım abi. En iyi zırhtan da çektim. beş yedi'de aldım. Ee, başka zaten bir şeyimiz kalmadı daha. Bunu başaralım ya. Bakalım. Şöyle bekliyorum. Hop hoba vurdum. Geçerken bir tanesini indirdim. Hadi be, vuramadım. Koş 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 abi, koş abi. Arkalayacağız arkalayacağız. Arkalayamazsak alamayız arkadaşlar. Hadi abi, bunu başarabiliriz abi. Hop sniper'la vurdum, arkaladım. Hadi abi, bir dakika, solda bir tane adam var galiba. Şurada bir tane, hop oba no scope vurdum. Hop oba on iki tane kafa. Vurdum onda. Hadi işte bu, kazandık kazandık. <laughs> Oh, Abi sağ üstte baksanıza. altı kişi aldım toplamda sanırsam. Abi inanılmazdı ya. Vallahi inanılmazdı abi. G G işte bu. Böyle kazanır abi. Bizim mekanımız belli oldu arkadaşlar. Sağ taraftan gidiyoruz ve easy bir şekilde sniper'la oynuyoruz abi. Aga yavdi. <laughs> Vallahi efsane oynadık yalnız. Çok fena arkaladık ve çok seri adamları öldürdük yani. Hadi bakalım. Hop vurdum bir tanesini. Sağdan geliyor. Buradan mı geliyor birisi? Birisi buradan geliyor gibi hissettim sanki abi. Bence bir dakika, yok. Kimse gelmemiş. Yardır yardır yardır. Koş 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 koş. Kazanabiliriz arkadaşlar. Ben o, o oyunu aldıktan sonra bizim takım bayağı gaza geldim. Oo, arkacılık bizim işimiz abi. <laughs> Arkacılık bizim işimiz. Gidelim bakalım. Aha birisi geçti, tamam.
Hadi adam önümüzde. Hadi be, öldük ya. Ya abi o pistolle almışız o adamı. Çok iyi. Abi takım kazanamazsa artık yuh derim. Aa, kazandık, çok güzel be. Güzel güzel abi, vallahi kazanıyoruz. Her türlü M V P oluyoruz abi. Vallahi çok hızlı bir şekilde oynuyoruz. Acaba e, oyunda böyle adam falan alınca acaba oyun bize böyle belli bir miktar ödül olarak para falan filan veriyor mu acaba? Vallahi bilmiyorum ama arkadaşlar yorumlara yazarsanız çok ama çok sevinirim. Daha önce oynayanlarınız, bilenleriniz varsa yani. Abi A W P en güzel kedi diyor. Aynen. Kedili skin diyor galiba. Aa, buraya sıkıyorlar galiba. Anladılar onlar taktiği ya. Oha. Abi oha, herkesi öldürdüler abi. Saklanıyorum şu anda. Şu anda buradalar. Abi bir dakika. Arkalayacağım arkadaşlar. Adam burada, bir dakika. Bıçaklayacağım. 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 Abi <laughs> bıçakladım. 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 Sağ tık yapılıyor mu bunda? Yapılmıyor, bir dakika. Burada bir adam olması lazım abi. Burada bir adam olması lazım. Hop. Oha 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 oha. Öldürdük öldürdük. Bir kişi öldürdük abi. Hadi be, yapma, mermi değiştiriyordum ya. <laughs> Vallahi ayıp ya. Taktiğimizi anladılar arkadaşlar. Vallahi taktiğimizi anladılar ya. Neyse sıkıntı yok abi, bunu başarabiliriz. Hala başarabiliriz abi. Kaç kaç dört iki yeniyorlar, tamam. Ee, ne yapıyoruz biliyor musunuz abi? Bir tane S S G alıyoruz. Bir tane şey alıyoruz. Gear'dan bir tane zırh, bir tane de smoke alıyoruz abi. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi izleyin. Şimdi izleyin, çok kızdım. Hop bir tane vurdum. Hop kafa attım. Hop vurdum. Vuramadım. Hadi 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 bakarsın. Bak abi bak abi bak abi. Tamam gelmiyorlar buradan. Bir dakika soldan geliyorlar galiba. Vurdum, kafa attım abi. Çok iyi çok iyi. Gaza geldim. Aa, B'ye kurdular. B'ye kurdular. Adam burada. Oha kafa attım. Adam beni görmedi sanırsam. Flashbang'li miydi acaba? Birisi kör etti galiba onu. Abi. Defüzerliyorum. Aha abi defüzerliyorlar. Abi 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 koruyorum sizi, koruyorum sizi, koruyorum sizi. Öleceğim ama, öleceğim ama. Kafa attım hop. Oha canım çok az. Canım çok. Oh, no scope vurdum. Hadi be öldük ya. Abi bir ve bir ya. S S G'yi sevmedim arkadaşlar. Gerçekten çok kötü ya. S S G çok kötü. Hızlı koşma neydi? Ne kadar bu oyunda hızlı koşmam olur. C S'de hızlı koşmam olur. G T A mı bu? Bir dakika. Mak yedi aldım abi. Gear aldım. Bir tane de smoke aldım abi. B'ye, B'de saklanacağım abi. B'de saklanacağım. B'de saklanacağım. Smoke arkadaşlar bomba çözmek için kullanacağım ya. Şöyle gidelim. Ee, nereye saklansam acaba, bir dakika. Üstte abi şuraya saklanacağım ya. Şurası güzel abi. Şurası aynen güzel. Bombayı kurdukları gibi. E, smoke atacağım ve direkt bombayı şey yapmaya gideceğim abi. Çözmeye gideceğim.
Hadi abi bunu başarabiliriz. Ninja yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Hadi kazanabiliriz abi oyunu. Kazanırsak efsanevi bir comeback olur ya. Vallahi inanılmaz efsane olur abi. Abi dibi, yanımızdalar galiba ya. Yakın abi. Tek kaldım ya abi. Bizim takım yine çok kötü oynamaya başladı ya. Abi bizim takım aşırı kötü abi. Hop vurdum bir tane. Yani şu anda nasıl oynayacağıma dair en ufak bir fikrim yok arkadaşlar. Vallahi en ufak fikrim yok yani. Şu anda sanırsam öleceğim. Adam geliyor bir tane. Kafa attım. Öldürdüm. Bomba düştü. Bomba düştü. Abi çok fena. Çok fena arkalıyorum yine. Çok fena arkalıyorum yine. Hop vurdum. Mermi değiştir. Mermi değiştir. Abi mermi değiştir. Gözünü seveyim. Abi niye bug'a girdi böyle? Öldürdüm. Mermi değiştir. Mermi değiştir. bir ve bir kaldım. bir ve bir kaldım. Smoke attım bir tane abi o ileriye. Aa, vallahi korkuyorum şu anda arkadaşlar. Vallahi korkuyorum. Aha bombayı aldı kaçtı. A'ya kurdu bombayı. Çakala bak. <laughs> Çakala bak abi. Aa, burada bir yerde o. Burada bir yerde saklanıyor arkadaşlar. Kesin evde ya. Değil. Nerede abi? Kesin o evde, kesin evde, kesin evde, kesin evde. Kesin burada. Ya abi nerede bu adam? Abi. <laughs> Abi ciddi misin sen ya? Ben böyle bir şey görmedim. Vallahi bile böyle bir şey görmedim. Bütün evlere gittim ya. Abi böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Hani e, böyle bir durumda hani kesinlikle eve meve saklanırsın. Bu adam nereye saklandı en ufak fikrim yok. Hani panikle gitti, dandik bir yere mi gitti acaba? En güzel yerlere, en güzel pusulacak yerlere baktım ama maalesef ki e, orada değilmiş yani. Vallahi <laughs> abi yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Adamın sniper'a baksanız abi, adam kutu açmış zaten bir sürü. Abi yazıklar olsun ya. Neyse hadi başarırsınız takım. Size güveniyorum takımım. Zaten bir kişi bizden fazlalar da bizim takım baya kötü oynuyor yani onlara göre. Hadi takımım başarabilirsiniz. Hadi. Hadi çok güzel abi. Hadi üç ve üç alırsınız be abi. Alırsınız be abi. Abi yapmayın bunu ya. Luke çok iyi oynuyor abi. Luke çok iyi oynuyor abi. Abi Yiğit'e baksanız oynamayı bilmiyor ya. Abi kaybettik abi, geçmiş olsun. Neyse. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle. Oyun sanırsam bitti değil mi şu anda? Yo bitmedi mi? Ha bit bitti. Yo bitmedi. Oha son bir round'dan mı var? Oha. Ben oyunu bitti zannediyorum. Fail'e baksanız abi. Ee, Bir tane Mak yedi aldım. Şöyle bir tane bomba. Tamam, her şeyimiz tamam. Bizim takım birbirine anca birbirine sıkar arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapamaz yani. Bizim takım anca birbirlerine ateş eder yani. Gidiyorum bakalım. Yine aynı yere pusacağım ya. Aklıma yapacak başka fikir gelmiyor yani. Abi inşallah B'ye gelir. Abi Luke çok iyi oynuyor ya. Gerçekten Luke harbiden iyi oynuyor yani. Hadi abi. Bir tane vurdum. Öldürdüm, öldürdüm. Mermi değiştiriyorum abi. Çok güzel, tamam. Çok iyi. Abi Luke aşağıdan vurdu. Luke harbiden işi biliyor ya. <laughs> Vallahi Luke her şeyi işi biliyor yani arkadaşlar. Her yerden böyle her aralıktan adam vuruyor. Neyse o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, ilk oyunu kazandık. İkinci oyunu çok kötü kaybettik. Takımımdan da skoruma baksanız abi. Ee, yirmi beş adam almışım. yirmi beş adam. İkinci olan adam üç adam almış. Nasıl bir rezil takım? Nasıl bir leş takım? <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Neyse. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle e, savaş videoları istiyorsanız, böyle Counter Strike, e, Roblox video istiyorsanız aşağıdan videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Video gerçekten sağlam bir beğeni patlaması bekliyorum. Sizler için kutu açtım. Diğer oyunda da kutu açacağım. Kendinize bakın. Hoşçakalın.